Arkadaşlar hepinize merhabalar. Dakikalık stratejiler videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar dakikalık stratejiler konumuzda sizlerle bugün bu derste önce Gann High Low, Bollinger Bandı ve RSI kullanarak, daha sonra da hareketli ortalamaları kullanarak arkadaşlar alım satım nasıl yapılır bunu göreceğiz. Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Sürekli pozisyon açıp kapatmanız size bazen hiçbir şey kazandırmayacak. Bunu unutmayın. Çünkü sürekli pozisyon açıp kapatıyorsanız ve henüz toy bir tradersanız arkadaşlar başarılı olma ihtimaliniz çok düşük. Sürekli pozisyon açıp kapatmak yerine günde 1 veya haftada 3, hatta ayda belki yalnızca 3 pozisyon açmanız sizin için daha verimli olacaktır. Ayrıca dakikalık stratejiler dersimizde gösterdiğimiz bu stratejileri 4 saat üzeri, 1 saat üzeri grafiklerde uygularsanız daha başarılı sonuçlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ama dakikalık grafiklerde de kullanabilirsiniz. Ben bunu size 15 dakikalık grafikte örnek vermek açısından çekiyorum arkadaşlar. Sakın Uğur Hoca dakikalık grafiklerde alım satımı tavsiye ediyor gibisinden bir hataya düşmeyin. Böyle hatalı bir düşünceye kapılmayın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kullanım basit. Benim burada görmüş olduğunuz sarı ve mavi çizgilerim Gann High Low çizgisi. Arkadaşlar bunu göstergeler ve stratejiler kısmından Gann High Low yazarak bulabilirsiniz. Kıvanç Özbilgiç hocamın bir indikatörü. Arkadaşlar yanına Bollinger Bandını ve arkadaşlar RSI'yi kesinlikle ve kesinlikle eklemelisiniz. RSI yerine CCI veya Momentum'da kullanabilirsiniz. Ama ben RSI'yi kullanmayı tercih ediyorum arkadaşlar. İsterseniz hazırsanız buna başlayalım. Şimdi arkadaşlar Gann High Low ve Bollinger Bandında şöyle bir mantık var. Bakın şu bölgede bir kırılım var. Gördüğünüz gibi buradaki sarı çizgi beyaz çizgiyi aşağı doğru kesmiş ve bir yükseliş hareketi başlamış. Bakın ben burada giriş yapmıyorum. Benim giriş noktam arkadaşlar fiyatların beyaz çizgiye yaklaştığı nokta. Yani burası. Ben buradan giriş yapacağım. Ve stop noktamı arkadaşlar mavi çizgiye aşağı kırarsa atacağım. Yani Buradan aldım. Mavi çizgi aşağı kırılırsa satacağım. Bu. Hiçbir formasyon yok. Sadece Bollinger Bandı ve arkadaşlar Gann High Low kullanacağım ve RSI. Şimdi arkadaşlar ben burada bir kırılım gördüm. Ne yapıyorum? Hemen RSI'ye dönüyorum ve diyorum ki ya burada bir trend var mı? Gördüğünüz gibi bakın RSI'de bir trend var ve RSI trendi de aynı anda bununla beraber kırılıyor arkadaşlar. Bunu beyaz yapalım, biraz da kalınlaştıralım, rahat görün. RSI trendi de arkadaşlar gördüğünüz gibi kırıldı. Bu düşen trend kırıldı. Ne oldu bakın, bu düşen trend kırıldıktan sonra burada bir fiyat yükselişi, burada da bir fiyat yükselişine uygun RSI yükselişi. Neyi bekliyorum artık? RSI'ma yeni bir trend ve <clears throat> pardon, RSI'ma yeni bir trend arkadaşlar ve fiyatta da bir trend gelmiş. Ne oldu? Bakın burada alım yaptım ve Bollinger Bandı'nın artık üst bandını aşmasını bekleyeceğim ki ben elimden satacağım. Bakın aldım. Ne oldu? %2,5 kazandım. Buradan sattım. Hani mum formasyonlarında öğrendik ya, artık dönüş mumu geldi, sattım. Hem de Bollinger Bandı'nı aşağı kırdı. Ne yapacağım? Yine beyaz noktayı bekleyeceğim. Ve bakın gördüğünüz gibi bu beyaz çizgi üzerinden tekrar bir alım yapıyorum. Ve arkadaşlar buradan tekrar bir dönüş %2,5 daha. Şuradan açığa satış da yapabilirseniz buradan da bir %1, 1,5 daha kazanabilirsiniz arkadaşlar. Neydi kural? Beyaz çizgiye yakın bir yerden al, mavi çizgi stop noktası. Gann High Low ve arkadaşlar Bollinger Bandı bu kadar mükemmel uyumlu çalışıyor. Bir de açığa satışa gelelim arkadaşlar. Ne yaptım? Bakın bu bölgede ne gördüm ben? Fiyatların aşağı doğru kırıldığını gördüm. Şurada da bir RSI trendi mevcut. Bakın fiyatlar kırıldı. Pullback geldi. Kıramadı ve düştü. Burada da RSI'da bir pullback geldi. Bakın RSI bir pullback yaptı. Burada da bir pullback yaptı. Ne yapıyorum arkadaşlar? Açığa satış yapıyorum ve artık buradan arkadaşlar ne kazanıyorum? %2,5 daha kazanıyorum 15 dakikalık grafiklerde arkadaşlar. Peki hocam bunun kuralı tam olarak nedir? Arkadaşlar kural basit. Beyaz çizgi üzerine çıktığında al, maviyi aşağı kırdığında sat. Ama kesinlikle bir osilatör ve Ne diyelim? Ya aslında bir osilatör yeter. Kesinlikle bir osilatör kullanın. Yani kesin kullanın. Çünkü bura bazen kırar ama osilatör kırmamıştır. Orada bir tuzağa yakalanırsınız. Ona dikkat edin. Yani bir tuzak oluşabilir. Buradan farklı inceleyelim. Bakın. Şu bölgeye gelelim. Bakın burada yine aynı şekilde veya bakın osilatörün önemi. Yani hani kırdı, aldım. Tamam, banda değdi, satabilirsin. Ama bakın şurada bir düşüş daha geldi. Mesela yatay piyasada arkadaşlar kırdı. Bakın şuradan onayladı, aldın. Bakın şuradaki yükselişleri ne kadar güzel yakalıyor. Gördüğünüz gibi fiyatlar bazen beyaz çizgiyi aşağı kırsa da arkadaşlar Gann High Low'ın çizgisine yakalanıyor ve buralardan dönüş alıyor. İki yönlü piyasa için gerçekten birebir. Bakın burada bir kırılım var. Ne oldu? Burada bir kırılım var. Bekliyorum. Neyi bekliyorum? Beyaz çizgi üzerinde kalıcı olup onay almasını. Aldım, bakın buradan sattım ama beyaz çizgiye yakın yerden aldım. Arkadaşlar zararım yalnızca 0,50. Bakın beyaz çizgiye yakın yerden aldım. Maviyi kırdı, sattım arkadaşlar. Zararım sadece 0,32. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yatay piyasalarda bazen şaşırtabilir ama yükselen bir piyasa yakaladığınızda arkadaşlar gerçekten mükemmel çalışıyor strateji. Mesela şu bölgede bir düşen trend var. Bakın burada bir düşen trend var. RSI'da da fiyatlarda da. Bakın bu düşen trendi arkadaşlar RSI ile beraber Bollinger Bandı çok erken zamanda yakalamış. Düşen trend kırıldı. Eğer siz bu düşen trende göre işlem açsaydınız buradan açacaktınız. Ama Bollinger ve RSI kullanarak arkadaşlar hem de Gann High Low'ı yanına katarak erkenden bir alım sinyali yakalamış oldunuz. Ve buradan beyaz çizgiye yakın bir yerden alıp %3,70 kazandınız, sattınız. Mum formasyonlarını da öğrendiniz. Ne oldu arkadaşlar? Açığa satıştan da buradan arkadaşlar %2 kazanmış oldunuz. Strateji bu kadar basit arkadaşlar. Deneye deneye, işlem aça aça, küçük ufak miktarlarda işlem aça aça bu stratejinin gerçekten mükemmel çalıştığına hepiniz şahit olacaksınız. 4 saatlik, 1 saatlik grafiklerde de gerçekten müthiş çalışan bir strateji arkadaşlar. Şimdi gelelim bizim EMA'lara. Arkadaşlar EMA. Ben hemen buraya bir EMA yazıyorum ve şunu, bakın şunu kullanıyorum. 20, 50, 100, 200. Açtım ve bu EMA'ları kendime göre düzenliyorum.
Hemen bunları bir kalınlaştıralım. Arkadaşlar benim kırmızı çizgim 20 haftalık ortalamam. Benim turuncu çizgim 50 haftalık ortalamam. Turkuaz çizgim 100 haftalık ortalamam ve arkadaşlar benim mavi çizgim de 200 haftalık ortalamam. 15 dakikalık grafiği açtığımda arkadaşlar en sert yükseliş 20 haftalık ortalamanın hepsini yukarı kestiğinde başlar. Bakın burada kestiği an müthiş bir yükseliş başlıyor. Özellikle bakın şurada 20 haftalık ortalamanın 100 ve 50'yi kesmesiyle gördüğünüz gibi müthiş bir yükseliş meydana geliyor. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Fiyatlarda şu mevcuttur. 200 haftalık ortalamanın üstüne çıkan fiyatlar daha sert hareketlere sahne olurken 200 haftalık ortalamanın altına sarkan fiyatlar daha sert düşüşlere sahne olabilir arkadaşlar ve bu düşüşler kalıcı olabilir özellikle uzun vadeli grafiklerde. Şimdi arkadaşlar bakın bu bölgede 20 haftalık ortalamam 200 haftalık ortalamayı kestiği an şurada müthiş bir sert düşüşe sahne oluyor 15 dakikalık grafikte. Yine 20 haftalık ortalamam buradaki arkadaşlar 50, 100 ve 200'ü kestiğinde de müthiş bir yükseliş trendi burada başlıyor. Sizin ne yapmanız gerekiyor? Hocam biz bununla nasıl bir alım satım yapacağız? Arkadaşlar şudur. 20 haftalık ortalamanın üzerine çıktı fiyatlar. 20 haftalık ortalamanın üzerine çıktı. Siz bekliyorsunuz. 200 haftalık ortalamanın üzeri en güvenli alım bölgesi ve stop noktanız da burası. Yani siz buradan aldığınızda arkadaşlar %0,30 falan zarar edersiniz en fazla. Veya 20 haftalık ortalamanın üzerinde de alım yapabilirsiniz. Mesela siz burada yakaladınız bu yükselen trendini. Gördünüz ki fiyatlar yükseldi. Sizin artık alım yapmanız gereken yer arkadaşlar 20 haftalık ortalamaya yakın bir yer. Ne yapacaksınız? Buradan alım yapıp siz de bu trende katılabileceksiniz. Arkadaşlar şöyle bir nokta daha var. Şurada tuzaklar meydana gelebilir. Bakın şu bölgede bir tuzak meydana gelmiş. Bu tuzaklara yakalanmamak için arkadaşlar ne yapmanız gerekiyor? 200 haftalık ortalamayı kesinlikle gözden kaçırmamanız gerekiyor. Çünkü 200 haftalık ortalamanın aşağısı çok risklidir. Mesela ben şurada bir trend gördüm ve fiyatların arkadaşlar 20 haftalık ortalama üzerinde yükseldiğini gördüm. Ben artık 20 haftalık ortalama aşağı kırılınca satarım. Niye? Çünkü bu trend 20 haftalık ortalama üzerinde devam etti. Ama mesela bir trend daha bakalım şöyle. Varsa Mesela arkadaşlar şurada bir trend daha var ve bu trendin ben şu bölgede gördüğünüz gibi 50 haftalık ortalama üzerinde çalıştığını gördüm. Arkadaşlar 50 haftalık ortalamayı kırdığında ben bunu satarım. Çünkü trend bu ortalama üzerinde devam ediyor. Bakın burada da aynı şekilde 20 haftalık ortalama üzerinde ve sonrasında düşüş. Yani bunun için arkadaşlar önemli. Mesela bir düşüş trendi var. Gördüğünüz gibi düşüş trendine arkadaşlar 20 haftalık ortalama bir direnç olmuş. Ben ne zaman satacağım? 20 haftalık ortalama yukarı kırıp üzerinde kaldığında arkadaşlar ben artık açığa satış pozisyonumu satacağım. Çünkü yükselen bir trend başlayabilir. Bu trendde ne zaman satacağım? Bakın 50 haftalık ortalamadan bir dönüş var. Ve gördüğünüz gibi 50 haftalık ortalamada yükselen sürüyor. Bunu aşağı kırıp kalıcı olduğunda ben satışımı yapacağım. Arkadaşlar dakikalık stratejilerde özellikle yatay piyasalarda canınız çok sıkılabilir. O yüzden yatay piyasalarda kesinlikle bunlarla beraber bir osilatör kullanın ki arkadaşlar kırılımı görmüş olun. Arkadaşlar dakikalık stratejilerimiz de bu şekildeydi. Bu stratejileri kendinize göre geliştirebilir, öğrettiğimiz diğer indikatörlerle beraber çalıştırabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar dilerim.